Merhaba, BKV Yayın Odası'ndan herkese selam. Ben Ceyda.
Ben de Güney. Haftaya Bakış'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Okulun ikinci haftasında derslerimiz tüm hızıyla başladı. Sınıflarda yoğun bir çalışma temposu var. Hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz bu yeni eğitim yılına güzel bir başlangıç yaptılar. Lise 12. sınıflar ile deneme sınavlarını geride bıraktılar. Ayrıca dönem 24 mezunlarımız okulumuzu ziyaret edip yurt dışı okul seçimi için mentorluk duyularını paylaştı.
Merhaba, ben ilk mezunlardan Melis Sert. Londra'da yazılım okuyorum.
Ben de yine ilk mezunlardan Yasemin Talay. Almanya'da endüstri mühendisliği okuyorum. Burada öğrencilere yurt dışı için yardımcı olmayı ve mentorluk yapmayı hedefliyoruz.
Bu hafta çok özel ziyaretçilerimiz oldu. Liseden mezun olan abi ve ablalarımız yıllıklarını almak için okulumuzu ziyaret ettiler.
Dönem 25 bizlerle yıllıklarını teslim almak için geldiler bugün. Doğa abla, söylemek istediğim şeyler var mı yıllığında elinde?
Ya çok duygusal bir an. 5 senenin sonunda bunu elime almak inanılmaz güzel hissettiriyor. Umarım hepiniz bu duyguyu hissedebilirsiniz. Kelime vereyim.
Okulumuzu gördük. Bayağı bir yenilikler de var. Çok mutlu olduk. Tüm mezunlarımızı da bekliyoruz. Ben de arkadaşım Mert'e veriyorum.
Vallahi okulumuzu özlemişiz gerçekten. Tekrardan gelince duygulandık yani. Diyecek başka bir şeyim yok benim. Ben ekşi vereyim.
Bu 5 senenin sonunda okulumuzu bu kadar gelişmiş bir şekilde görmek beni çok mutlu etti ve aynı şekilde tüm mezunlarımızı okulumuza bekliyoruz.
Ve bizim stüdyomuzu görünce dayanamadılar. Hemen bir kayıt yaptılar. 2025 mezunu oldukları için programın adını her ayın 25'inde koydular.
Bugün mezunlar olarak geldik ve konuşma yapalım istedik. Yanımda kimler var? Esra, ben.
Doğa merhaba.
Biz mezunlar olarak 12. sınıfımızın en güzel anısı nedir aklınıza gelen?
Söyleme deme. Ay inanılmaz duygusallaştım şu an.
Öyle.
En güzel anımız nedir Zeynep?
Hocam sizi çok seviyoruz.
Ruşen hocamızın dansı mezuniyetteki ya so tatlı, yumuşacık bir insan. Ay.
Evet.
Stüdyonun bu kadar ilgi görmesi bizi de çok mutlu etti.
Bu özel yayını 25 Eylül'de izleyebilirsiniz. Akademik çalışmalarımızın yanında sosyal projelerimiz de devam ediyor. Bu hafta okulumuzda Hayvanları Koruma Timi seçildi.
Arkadaşlarımız manifesto için çalışmaya başladılar. 4 Ekim'de Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde özel bir video yayınlayacaklar. Biz de şimdiden sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ayrıca bu hafta kütüphane asistanlarımız da seçildi. Yeni kütüphane ekibimiz görevine başladı bile.
Biz de onlarla konuştuk. Kütüphanemizde neler yapacaklar ve işleyiş nasıl olacak?
Kitapların kenarlarında bu böyle işaretler oluyor ya, sayılar, harfler ve yılları. Biz bunlara göre raflara yerleştiriyoruz.
Yapacağımız işler masalardaki kitapları toplayıp yerlerine koymak gibi.
Kütüphanenin düzenini, yani hem bilgisayardaki işlerini halletmek, hem buradaki düzenini korumak, hem de bazen böyle yoğun haftalarda yazarlar geldiğinde biyografilerini okumak.
En önemlisi bizim burada işimiz kitaplarımızı korumak, kitaplarımızı canlı tutmak, sizin okuyabileceğiniz ve rahat bir şekilde kullanabileceğiniz hale getirmek.
Merhaba, ben Ece, 2. sınıf öğrencisiyim. Anaokulu kardeşlerimiz bu hafta karıncalar, solucanlar, kuru yapraklar adında bir tane keşif yaptılar. Elinizde ne var? Peki şu an ne yapıyor? Uyuyor. Bu hafta okulumuzda yapılan ekmekler birinci sınıflarımıza dağıtıldı.
Merhaba. İşte bu.
Şimdi Kaan arkadaşımıza ekmekleri soruyoruz. Ekmeğini yedin mi? Yedim. Kimle yedin?
Annem babamla.
Okulumuzda spor heyecanı dorukta. Bu hafta ilkokul masa tenisi, voleybol ve basketbol takım seçmeleri yapıldı. Öğrenci muhabirlerimiz seçmelere katılan arkadaşlarımıza sordular. Bakalım seçmeler nasıl geçmiş?
Kendimi haber muhabiri gibi hissediyorum. Neden masa tenisine geldin?
Masa tenisi bildiğim için buraya geldim.
Kaç yaşındasın?
7 yaşındayım. Birkaç güne 7,5 yaşında olacağım.
Mesela masa tenisini daha önceden hiç oynadın mı?
Daha önce oynamadım. Hepsini daha fazla denemek, hepsini çok denemek istiyorum. Bu sporu seçerken neler düşündün?
İlk defa oynuyorum masa tenisini. Çok güçlüyüm.
Bence değil ama. Voleybola girerken neler düşündün? İçimde bir heyecan vardı, acaba seçilecek miyim diye. Yani şu an heyecanlıyım.
Topa vururken elin acıyor mu hiç?
Bazen acıyor aslında ama genellikle pozisyon bozuk olduğunda acıyor. Sence voleybol zor mu? Benim için kolay.
Neden basketbolu seçtin?
Çünkü ilk eğitimine gidiyordum ama sonra bir hastalık yüzünden çıktım. Bildiğim bir şeye gitmek istedim ve basketbolu çok sevdiğim için buna geldim.
Umarım ileride de daha iyi basketçi olursun.
Teşekkür ederim.
Sevdiğin bir basketbolcu var mı?
Var. Basketbolcunun adı Alperen Şengün.
Almanya-Türkiye basketbol maçı hakkında ne düşünüyorsun?
Hayal kırıklığına uğradım. Çünkü yenildik.
Az önce röportaj yapmıştım. Şimdi masa tenisi seçmelerine geldim. Bu kulüp çok güzel.
Geçen sene de buraya katılmaya çalıştım ama maalesef başarısız oldum ve sırf buraya katılmak için bir yıldır antrenmana gidiyorum.
Ben de az önce röportajlarımı yaptım. Şimdi kendim seçmelere geldim. Masa tenisini gerçekten çok seviyorum. Geçen sene masa tenisi takımındaydım. İlçe üçüncüsü, il dördüncüsü olmuştuk.
Ortaokulda da voleybol, basketbol, handbol, futsal takım seçmeleri yapıldı.
Hangi seçmelere katıldın?
Voleybol seçmesi.
Peki kaç senedir voleybol veya spor yapıyorsun?
4 senedir yapıyorum.
Sadece voleybol mu yoksa başka sporlarda yapıyor musun?
Sadece voleybol değil, basketbol da yapıyorum.
Kaçıncı sınıfsın?
6.
Hangi seçmelere katıldın?
Bir tek voleybola katıldım ama daha çok yaptığım sporlar var. Tenis yapıyorum, dans yapıyorum, bir de voleybol.
3 tane spor yapıyorsun. Peki hepsini okulla birlikte vakit ayırabilir misin?
Evet, ayırabiliyorum. Kolay oluyor.
Kaçıncı sınıfsın?
8. sınıfım.
Bu sene hangi seçmelere katıldın?
Ben futsal oynuyorum normalde ama voleybola geldim.
Futsalda hangi başarıların var?
Futsalda biz geçen sene ilçe üçüncüsü olduk. Ondan önceki sene dördüncü ve tekrar üçüncü olduk.
Kaçıncı sınıfsın?
8. sınıfım.
Hangi seçmelere katılmaya karar verdin?
Basketbol ve futsal.
Peki hangisinde başarılı olmayı planlıyorsun?
Futsal.
Ve şimdi de öğretmenlerimiz arasında bir meydan okuma. İlkokul 4. sınıf öğretmenimiz Adem öğretmen, beden eğitimi öğretmenimiz Ekrem öğretmene resmen meydan okudu.
Evet, biliyorum sınıf öğretmenisiniz ama sporla da iç içesiniz.
Hocam basketbol var. Masa tenisi oynadım ama ben çok oldu, eskiden oynadım. Yani Ankara birinciliğim vardı eskiden. Ekrem Hoca'yı rakip olarak pek.
Tam da üstüne denk geldiniz. Demin ben Adem Hoca'nın bu bana meydan okumasına karşı ben diyorum bir turnuva yapalım. Adem Hocam sahada görüşeceğiz.
Ekrem Hoca'nın bu meydan okumasını gördüm. Dördüncü kata bekliyoruz kendisini.
Bu turnuva yapılırsa sürprizlerle dolu olur.
Bu maçta eğlence garantili.
İşte bir hafta daha böyle geçti. Hem heyecanlı, hem yoğun, hem de eğlenceli.
Biz önümüzdeki hafta yine burada olacağız.
Takipte kalın, yorum yapın, paylaşın.
Burası BKV Yayın Odası.
Burası BKV Yayın Odası. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.